Olmasını istiyorsanız yapılacak en iyi seçim Girit olurdu.
Atlantis should have been, the Minoans are probably going to be your best bet.
Peki bilimin, Mısır ve Maya gibi yeni gelişmekte olan uygarlıklara tanrı benzeri canlıların yardım ettiğini gösteren şaşırtıcı kanıtları makul gösterebilmesinin yolu var mıdır? İnsanı şaşırtacak derecede modern görünüşlü hieroglifleri göz ardı edebilir miyiz? Ya dünyevi açıklamalara meydan okuyan tuhaf kabartmalara ne demeli? Sihirli ve ütopik ada kıta Atlantis'in hikayesi son derece zevk sahibi insanları ve feci yok oluşu asırlardır insanların ilgisini çekmiştir. Şüpheciler bile bu hikayeyi sevmektedir.
Atlantis is one of the great enduring mysteries of our time.
Atlantis, çağımızda hala devam eden ender gizemlerden biridir.
Peki ama Atlantis'ten kurtulanların ya da onların bu dünyadan olmayan kuzenlerinin antik medeniyetlere ait anıtları tasarladıklarını ya da inşa ettiklerini varsaymak şart mıdır? Giza Platosu ve Yucatan Yarımadası dünyanın en çok kazılmış ve bölümlere ayrılmış arazilerinden biridir. Peki açık bir şekilde biz Atlantis'ten geldik ve burayı biz inşa ettik diyen yazıt ya da eser nerede? Şu ana kadar ortaya böyle bir şey çıkmadı. Yine de açıklanması gereken sıra dışı durumlar söz konusudur. Belki de bunların en dikkat çekicisi Mısır'daki Abidos'ta bulunan hierogliflerdir. Bazıları bunları helikopter, denizaltı ve UFO olarak yorumlamaktadır. Mısırlılar bu tür şeyleri nereden bilebilirlerdi? Aslında bilmiyorlardı. Bu figürler tekrar oyma sonucu ortaya çıkmıştır. Abidos'taki tapınak aslında Firavun Seti'ye adanmıştır. Ancak ilerleyen dönemde 2. Ramses'i metheden yazılar eskilerin üzerine kazınmıştır. Zaman içerisinde sıvada dökülmeler olmuş ve karakterler tesadüfen bazı ilginç biçimleri andırmaya başlamıştır. Eğer değişik zamanlarda şekillendirilen değişik biçimleri devre dışı bırakırsak, gizemli dünya dışı teknolojisi de yok oluyor. Peki ama ünlü psişik Edgar Cayce'nin Atlantis arşivlerini bulacağımızı iddia ettiği Sphinx'in pençesinin altında ne var? Bill Brown'un zemine işleyen sonar görüntüleri gerçekten aşağıda bir şeyler olduğunu gösteriyor.
The Halls of Records do exist.
Atlantis arşivi gerçekten var.
I believe they exist today, and that in the near future we're going to be able to prove that fact.
Bugün var olduğuna inanıyorum. Ve yakın bir gelecekte bu gerçeği ispat edebileceğiz.
Mısır medeniyetlerini araştıran bilim insanları bu konuda umutlu değil. Birçok kazı yapmışlar, derinlere inmişler ve hiçbir şey elde edememişler.
Pek çok insanın Sphinx'in pençesinin altında bulunan arşiv odasını ve Atlantis sırlarını aradığını çok iyi biliyorum.
I know that a lot of people have been questing for the Hall of Records and for the Atlantean secrets that lie beneath the paws of the Sphinx.
But so far, despite drilling and doing surveys, no one has found any evidence for this.
Ancak şu ana kadar yapılan kazılarda ve araştırmalarda buna dair kanıt bulabilen hiç kimse olmadı.
So, maybe they will find it in the future, but I rather doubt it given the amount of work that has been done on that so far.
Belki gelecekte bulunabilir ancak bugüne kadar harcanan emeğe baktığımda buna pek fazla ihtimal veremiyorum doğrusu.
Bu nedenle arşiv odası bulunana kadar bu eserleri Mısırlılara mal edelim ve antik dünyanın en dikkate değer mimarisine imza atmalarından dolayı onların haklarını verelim.
Why do we need someone from outer space to come and make something when the people who lived here were perfectly able to do it themselves?
Neden burada yaşayan insanlar bu eserleri kendi başlarına yapabilecek kapasitedeyken uzaydan birilerinin gelmesine ihtiyaç duyuyor anlayamıyorum.
Peki aynı şey Yucatan için de söylenebilir mi? Antropolog George Erickson, Maya tapınaklarında bulunan bıyıklı adam ve fil hortumuna benzeyen şekillerin antik bir Atlantis kültürünün ispatı olduğuna inanmaktadır.
You know, there are many clues in the Yucatan that make me believe that the Atlanteans came here and inspired and instilled their civilization and their concepts in the Maya.
Yucatan'daki pek çok bulgu, Atlantislilerin buraya geldiğine, Maya medeniyetine kendi uygarlıklarını aşılayıp onlara ilham verdiklerine inanmama neden olmaktadır.
Maya uzmanı Jeff Blonster buna katılmıyor.
There's absolutely no evidence that the people who first populated Yucatan were seafarers from a place called Atlantis in the Caribbean.
Yucatan'a yerleşen ilk insanların Karayipler'de bulunan Atlantis isimli yerden gelmiş denizciler olduklarına dair hiçbir kanıt yoktur.
Peki Kohunlich'teki alışılmadık maskları nasıl izah edebiliriz?
The mask at Kohunlich shows the Mayan sun god Kinich Ahau.
Kohunlich'teki mask, Maya güneş tanrısı Konichahau'dur. Güneş tanrısı kimi zaman ağzının iki yanındaki kıvrık simgeyle belirlenir.
Sometimes that sun god is shown with scrolling elements on either side of his mouth.
Bu duman ya da buharı temsil eder.
It could represent smoke or steam.
Bazıları bu kıvrımların yılanları temsil ettiğini de söyler.
Some people suggest it represents serpents.
Yani bıyık değilmiş. Üstelik Mayalıların yüzlerinde tüy olduğu ortaya çıkmıştır.
So the idea that the Mayans don't have facial hair is an unfortunate misunderstanding, I believe.
Mayaların yüzlerinde tüy olmadığı fikri ne yazık ki talihsiz bir yanlış anlaşılmadır.
I think if you go into any Mayan community today in Mexico or Guatemala, you'll see Mayans who have facial hair.
Günümüzde Meksika ya da Guatemala'da yaşayan Maya kökenli toplumlara baktığınızda yüzlerinde tüy olduğunu ve sakal ya da bıyık bıraktıklarını rahatlıkla görebilirsiniz.
So certainly they grew facial hair.
Pekala. Peki ya Uxmal'daki fil hortumuna benzeyen mask? Bu Atlantis fillerinin bir zamanlar Amerika kıtasında dolaştıklarının kanıtı değil
O
The masks
midir?
masklarda filler betimlenmemiştir.
are not showing elephants whatsoever. What they're showing are a series of features from the Mayan world, actual creatures that were combined into these supernatural images.
O masklar Maya kültüründen bir parçadır. Bunlar doğaüstü imgelerle gerçek hayvanların birleştirilmesiyle elde edilmiştir.
So, for example, sometimes these snouts represent bird beaks.
Örneğin uzun hortumlar kimi zaman kuş gagalarını temsil eder, kimi zaman uzun burunlu sürüngenleri temsil etmektedir.
Sometimes they could even represent reptilian snouts.
Maya uygarlığı tapirlere bile yabancı değildir.
And even tapirs would have been known to the Mayan.
Deniz bilimci Richard Ellis, Erickson'ın ortaya attığı Karayip Atlantis'ini dünyaya çarpan bir kuyruklu yıldızın neden olduğu selin yok etmiş olma ihtimalini pek mantıklı bulmuyor.
My feeling about Atlantis in the Caribbean is that it's ridiculous.
Atlantis'in Karayipler'de olduğu düşüncesini çok gülünç buluyorum.
The geology and the formations of islands in the Caribbean, of Mexico, of Cuba, are very, very well known, and they have nothing whatever to do with a big hunk of real estate that sank.
Karayipler'de bulunan adaların, Meksika'nın, Küba'nın ve bunların jeolojik yapılarının oluşumları gerçekten çok iyi bilinmektedir. Bunun batmış bir toprak parçasıyla hiçbir alakası yok.
Ayrıca Güney Amerika, Eflatun'un referans alamayacağı kadar uzaktadır.
Could Atlantis be in Yucatan?
Atlantis Yucatan'da olabilir mi?
Atlantis could be anywhere you want to put it.
Atlantis onu nereye koyarsanız orada olabilir.
Is it likely to be there?
Peki o koyduğunuz yerde olma ihtimali var mıdır?
No, I don't think so.
Hayır, sanmıyorum.
Most likely is that Atlantis should be located somewhere in a region where Plato would have been familiar with.
Atlantis'in Eflatun'un tanıdığı bir yöre civarında olması çok daha kuvvetli bir ihtimaldir.
Yunan adası Santorini civarlarında olabilir mi? Gelişmiş bir medeniyet olan Girit uygarlığı Eflatun'un tanımlamalarına oldukça uyuyor. Ancak başka hiçbir şey uymuyor.
Plato described Atlantis as an island continent the size of Libya and Asia combined.
Eflatun, Atlantis'i Libya ve Asya'nın toplam büyüklüğündeki bir ada olarak betimlemiştir.
Santorini hardly fits this description.
Santorini adası bu tarife hiç uymamaktadır.
Eflatun'un bu tanımlamayla Cebeli Tarık Boğazı'nı kastettiğini varsayarsak, Santoron adası Herkül'ün sütunlarının hemen ötesinde de değil. Girit uygarlığının sınır karakolunu yok eden volkan, Eflatun'un kitabını yazmasından 9000 yıl değil, 900 yıl önce infilak etmiştir.
There are pieces, elements of the story that work beautifully together, and there are pieces of it that just don't seem to apply at all.
Hikayenin birbirine çok uyan parçaları var. Ancak hiçbir şekilde tutarlılık sergilemeyen parçaları da var.
And it's a 50-50 kind of a thing.
Burada durum %50-50 diyebiliriz.
And so nothing wins.
Yani burada kazanan yoktur.
<laughs> Nothing dominates.
<laughs> Baskın çıkan taraf yoktur.
You can't just take bits of a story and dismiss other bits of the story to make it work.
İnandırıcı olması için bir hikayenin bazı bölümlerini alıp bazı bölümlerini görmezlikten gelemezsiniz.
Evet, inananlar için umut sonsuza kadar sürecektir. Efsane topraklar Truva'ya olan inanç ve Truva Savaşı'nın geçtiği yerdeki kazı alanı Atlantis'i arayışta ilham kaynağı olmaktadır. 1873 yılında Alman maceraperest Heinrich Schliemann Antik Truva'yı ortaya çıkarmış ve Homer'ın İlyada ve Odessa destanının kısmen de olsa gerçeklere dayandığını tespit etmiştir. George Erickson pek çok insanın Schliemann'ın popüler bir efsanenin peşinden gittiği için çılgın olduğunu düşündüğünü hatırlatıyor. Neler olduğu da ortada.
I think that what Heinrich Schliemann showed all of us is that you need not believe the status quo.
Aslında bence Heinrich Schliemann yerleşik bilgilere inanmak zorunda olmadığınızı, size mantıklı gelen açıklamaların peşinden gidebileceğinizi göstermiştir.
You can keep seeking answers that make sense to you.
Ancak şüpheciler için cevapların somut kanıtlarla desteklenmesi gerekmektedir.
Benim sorum, eğer Atlantisliler buraya gerçekten geldilerse neden kendilerine ya da kökenlerine ya da gelişlerine ya da teknelerine ya da denizcilik teknolojilerine dair bir iz bırakmadılar?
My question is, if the Atlanteans came here, why didn't they leave any real trace of their origins, of their advent, of their boats, or any of their seafaring technology?
Gizem sürmeye devam ediyor. Belki de Eflatun bütün zamanların en önemli masalını kaleme almıştı. Belki de kayıp bir uygarlık bulunduğu yerde hala keşfedilmeyi bekliyor.
It's quite possible that Plato was writing a morality tale rather than history, and that he is using the story of Atlantis to illustrate a point.
Eflatun'un tarihi gerçeklerden ziyade bir masal kaleme almış olması akla daha yatkındır. Atlantis hikayesini bir mesaj vermek için kullanmaktadır. Eğer haddinizi aşarsanız başınıza bunlar gelir.
And this is what happens if you get a little too big for your britches.
I believe Atlantis is a true story.
Atlantis'in gerçek bir hikaye olduğuna inanıyorum.
And I think probably within the next 10 years, we're going to be turning up new evidence about Atlantis that's going to be just absolutely stunning.
Büyük ihtimalle gelecek 10 yıl içerisinde Atlantis'le ilgili yeni kanıtlar bulacağız ve hayret verici olacaktır.
Until somebody finds something that you can hold in your hand or take a picture of and say, this could not have come from anywhere else but Atlantis, until that moment, I don't believe a word of it.
Birileri elinizde tutabileceğiniz ya da fotoğrafını çekebileceğiniz bir şey bulmadığı sürece bu Atlantis'ten başka bir yerden gelmiş olamaz demediği sürece tek bir kelimesine bile inanmayacağım.